Herkese merhaba. <laughs> Yaş var mı? Ee, yeni kanalıma hoş geldiniz. Biz şu an e, ilk bu videoyu çekiyoruz ama yükleyeceğim ilk video bu olmayacak. Çünkü evimiz şu an inanılmaz dağınık ve e, video çekebilmek için önce evimizi toplamamız gerekiyor. E, o yüzden ilk bunu çekeceğim ama ilk yayınlayacağım bu olmayacak. E, şöyle evi de göstereyim size. Yani arabanın koltuğu bile evde şu an her türlü eşya var.
Ama aşkım iş vardı yani. Yapacak bir şey yoktu yani.
Evet, iş vardı. O yüzden bazı malzemeleri eve koymamız gerekti. Ee, şimdi eşim çıkıyor. Git sen. Ben devam ediyorum, sen git.
Ben gidiyorum.
Şuradan biz malzemelerimizi alıyoruz. Ee, şimdi arabayla oraya yanaşacak. Ee, arabada da bir sürü malzeme var. Onları eve indireceğiz. Sonra evdekileri geri arabaya koyacağız falan, öyle bir şeyler olacak. Sonra da odamızı toplayacağız. Ondan sonra çekeceğimiz ikinci videoyu çekeceğiz. Şöyle ufak bir e, toplarken size gösterelim dedik. Çoğu bitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok az şey kaldı. Onları da bitireceğiz. Sonra temizlemeye geçeceğiz. Evet, arabayla değiş tokuş yaptık. Evden arabaya gidecekler arabaya kondu. Ee, arabadakiler eve geldi. Şimdi onları yerleştireceğiz. Böyle çok az ıvır zıvır şeyler kaldı. Şurada işte birkaç örtüler, yıkanacak şeyler falan var. Masanın üstünü ben size göstermemiştim. Orada sütunlar falan vardı. Ee, onları geri arabaya koyduk. Ondan sonra çok az bir işimiz kaldı. Yoruldum. Arkadaşlar biraz toparlamaya çalıştık. Gel bebişim. Böyle gel.
Geliyorum.
Çok mük harika bir toparlama olmadı ama ikimiz de çok yorulduk çünkü oda içi çok fenaydı. Ee, onları taşı et falan bayağı yorulduk.
Bir de arkadaşlar bizde malzeme olduğu için
Aynen, yapabileceğimizin en iyisini yaptık şu an. Ters çevirip odanın son halini göstereceğim. Ee, çok mükemmel bir şey beklemeyin. Hala dağınıklığımız var ama elimizden geldiği kadar biraz toparladık.
vallahi bak yakarım.
<laughs> Yakma.
Beğenmeyeni, yorum böyle kötü yorum yapanı yakarım.
Öyle söylenmez, rica edeceksin.
Rica ederim beğenin, yoksa raketle vururum.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam, onu deme yine. <laughs> Arkadaşlar bence burada artık bitirelim.
<laughs>
Biz gerçekten çok yorulduk. Artık terledim yani.
Çok yoruldum.
Ee, kocam şimdi Nescafe suyu koydu. Bir ona kahve yapacağım. Ondan sonra e, aslında ilk video olan videoyu şimdi çekeriz birazdan dinlenince diye düşünüyorum.
<laughs> Çekeriz. Kolay olacak. Oturduğumuz yerden yapacağız onu. Ee, İnşallah bu kanalı seversiniz. Bol bol video çekmek istiyorum. Daha güzel içeriklerle tabii. Bu böyle bir ufak bir giriş olsun diye yaptım. Ee, burası benim özel sehpam arkadaşlar. Her türlü alakasız eşya orada bulunuyor. Koltuğum da burası. Ben burada oturuyorum. <laughs> Şurada hala çiçekler falan ıvır zıvır bir şeyler var. Şöyle hala gördüğünüz gibi bir sürü <laughs> eşya duruyor ama ilk haline göre biraz toparladık. Hala raketiyle geziyor.
Toparladık.
Şöyle şey yaptık işte. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.